Mervece etkinliklere hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün bebeğimizin doldurma işlemini ve dikme işlemini yapacağız. Bunun için ben önceden bir tane kolunu ve bacağını diktim arkadaşlar. Geri kalanını da sizle birlikte dikeceğiz. Ters taraftan dikeceğiz. Önce ben beyazdan başlıyorum. Beyazı dikiyorum. Maviyi dikiyorum. Daha sonra burayı dikip ters çeviriyorum. Şurada kalan iple de ipi dışarıya veriyorum ve burayı telliyorum arkadaşlar. Doldurup telleyip çekip tekrar arka tarafına geçip dikişimi bitiriyorum. Bunun burasını da dikiyorum. Daha sonra bu kolumuz bitiyor. Şimdi dikiş işlemlerine başlayabiliriz. Bakın kolumuzun dikme işlemi bitti. Şimdi çok az bir şey şuraya kadar dolduracağım. Telleyerek asıttırıp bunu dikeceğim. Ve elini oluşturmuş olacağım. Daha sonra bu tarafı dolduracağım arkadaşlar. Doldurma işlemine geçebiliriz. Evet, bu sefer boncuk elyaf kullandım arkadaşlar. Bakın burayı doldurdum. Şimdi ipimi iğneme takıp burayı telleyeceğim. Bakın. Burayı bu şekilde katladım. İğnemi geçiriyorum.
Daha sonra da buradan dikişimi bitiriyorum. Koparmama gerek yok, içinde kalabilir. Evet. Şimdi bu tarafı doldurabiliriz. Doldurdum. Şu şekilde yaparak da düzledim. Şimdi şurası dikiş yerimiz. Burası alt tarafa gelecek. Şuradan başlıyorum. Aynı şekilde telliyorum. Elin ucunu da bu şekilde yapmıştık. Şu şekilde gövdeye dikeceğim için şurası şöyle biraz düz olacak. İşimiz bitti. İpimi koparmıyorum çünkü gövdesine bunu dikerken kullanacağım. Şöyle yapalım. Evet, bakın. Bunu da aynı şekilde şöyle. Evet. Kollarımız hazır. Sıra ayağında. Bunu da aynı şekilde tersten dikeceğim. Şu şekilde dikmeye başlayabiliriz.
Şurası şöyle üste gelecek şekilde dikiyorum. Siz alta da getirttirebilirsiniz. Ben üste getirttirdim. Şimdi bu ipimi, daha ipim uzun olduğu için karşı tarafa geçireceğim. Karşı tarafı da dikeceğim. Aynı şekilde burayı da dikip geliyorum. Evet, ben burayı da diktim. Şimdi burayı doldurabiliriz. Elimizle böyle düzeltiyoruz. Fazlasını alıyoruz. Evet, bakın. Gövdeyi de tersten aynı şekilde dikeceğiz. Önce burayı dikeceğiz. Daha sonra dolduracağız. Daha sonra dikiş işlemlerini yapacağız. Başını da aynı şekilde tersten sadece burasını dikeceğiz. Daha sonra üstünü ve altını doldurduktan sonra dikeceğiz arkadaşlar. Videomun daha uzun olmaması için ben bunları dikip geliyorum. Doldurma sırasında ipimi taktım. Telliyorum. Dikişimi bitirmeden elyafımı dolduruyorum. Bakın.
Şimdi dikeceğim. Ben her zaman dikişleri arka taraflara getiriyorum. Yanlara getirmiyorum. Arka tarafa getiriyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle sıkalım iyice ve dikmeye başlayabiliriz. Bu ipimi de koparmıyorum. Buraya başını dikeceğiz. Şimdi bu tarafı, ayakları dikeceğiz. Edelim. Boşluklar varsa doldurmamız gerekiyorsa biraz daha doldurabiliriz. Evet, şu dikişimizin tam karşısına şöyle geçirelim. Bu şekilde ortaladıktan sonra ayağımızın şurasını şöyle bollaştıralım. Şuraya içine katalım. Daha sonra şu şekilde bir arkadan bir önden dikelim. İki taraftan da geçtiğine, dördünden de geçtiğine emin olalım ki sağlam olsun. Bakın. Şu an dördünden de geçtiğine eminim. Çünkü elime kalın geliyor. O şekilde emin olabilirsiniz.
Evet, bakın diktik. Şimdi şurayı da dikelim. Arkadaşlar telefondan dolayı bir sorun oldu. Ben ikinciyi de diktim. Zaten aynı şekilde ikinciyi de burası gibi dikiyoruz. Şimdi başını yapacağız. Bunu da aynı şekilde telliyoruz ve dolduruyoruz. Bunu da aynı şekilde telliyoruz ve dolduruyoruz. Ben bunu telleyip doldurup geliyorum. Arkadaşlar bakın burayı da önceki gösterdiğim gibi iki tarafı da diktim. Başını da bu şekilde dikmiş olduk. Evet, şimdi bunları geri kalanları yüzünün, gözünü, ağzını yapmasını, kollarının birleşimini, saçın birleşimini, eteğin şu kalan kısmını boyuna göre ayarlamasını, elbisesini diğer bir videomda göstereceğim. Abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Herkese hayırlı günler diliyorum.